Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncusu Münir Özkul'un eşi Umman Özkul uzun süredir mücadele ettiği kanser hastalığına yenik düşerek hayatını kaybetti. Umman Özkul'un vefatını usta oyuncunun kızı Güner Özkul sosyal medya üzerinden duyurdu. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeşilçam'ın sevilen ismi Münir Özkul iki bin on sekiz senesinde hayatını kaybetmişti. Özkul'un eşi Umman Özkul bir süredir mücadele ettiği kanser hastalığına yenik düştü. Umman Özkul, Münir Özkul ile bin dokuz yüz seksen altı yılında evlenmişti. İkili aralarındaki yirmi beş yıllık yaş farkına rağmen uzun yıllar süren mutlu evlilikleriyle tanınıyorlardı. Münir Özkul'un vefatının ardından Umman Özkul, eşinin kaybının ardından duyduğu acıyı "Öyle yatalak kalsaydı, yeter ki benim olsaydı" şeklinde dile getirmişti. Güner Özkul yaptığı paylaşımda "Babamın kırk yıllık yoldaşı, eşi Umman Altınay ebediyete intikal etmiştir" ifadelerini kullandı ve cenaze töreninin detaylarını paylaştı. Cenazesi sekiz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Zincirlikuyu'da kılınacak öğle namazını mütakip Kilyos Mezarlığı'na defnedilecektir.